Fatih abi setup videoları gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir konseptimiz vardı biliyorsunuz bizim. Discord kanalı üzerinde setuplarınızı, yani gamer odanızı atıyorsunuz bana. Hangi ortamda oyun oynuyorsunuz, hangi ortamda bizleri izliyorsunuz. Biz de bunları irdeliyoruz arkadaşlar. Evet, Oyun Fatih Discord'una geliyorsunuz. Geldiğiniz zaman arkadaşlar bir kayıt ol yeri var. Yani bizim kontrolümüzden geçiyorsunuz. Discord ilk çıktığında arkadaşlar Türkiye'de ilk 3 Discord'lardan bir tanesiydik. Cidden direkt 50 bin yaptık burayı ve şu anda 55 bin 56 bine doğru gidiyor. Kayıt olmak için arkadaşlar isminizi ve yaşınızı yazıyorsunuz. Kurallarımız çok katı. Düşünün 18 bin banlı kişi var şu an burada. 18 bin kişiyi banladık. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve sonra geliyorsunuz arkadaşlar, setup fotoyu atıyorsunuz. Abi başlayalım. Şöyle eskilerden de videoya çıkartmadığım kardeşlerimiz vardı. Evet, başlayalım. Hudut 14. Hudut 14 kardeşim. Eyvallah. Bu nasıl bir şeymiş bir bakayım. Fenerbahçelisin kardeşim, adamsın. 3 yıldızsın. Mesut Özil'i koyma. Bu bayağı eski. <laughs> Galatasaray şey yapmış. Oğlum bir dakika. Böyle olaylar yapma. Bak ciddi söylüyorum harbiden. Çok linç yeriz. Abicim sende ne yüklüymüş? Epic Games var. CS'yi görüyorum abicim. Apex Legends, GTA'yı görüyorum. Şurada bir şey var. Raft mı yazıyor orada? Bir şeyler yazıyor. Evet, PUBG'si, MUBG'si, evet, Among Us'ı var. Evet güzel abi, direksiyon efsane bu arada, süper. Logitech eskiden arkadaşlar bu Logitech direksiyonları çok almak isterdim. O zamanın dolar kuruna göre abicim aşırı pahalıydı, almadım. Bu kardeşimiz hem zengin hem değil gibi. Dur bakayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Direksiyon best. VR'ı var. Best. De şu kasanın önündeki şey ne kardeşim, ben onu anlamadım. Bu kasanın önündeki ne? Onu yaz. Logitech bir klavyesi, mouse'u var. Güzel beyaz tasarım. Fakat bir şey söyleyeyim mi sana kardeşim? Yanlış anlama. VR'ım var. Direksiyonun çok güzel. Ortam güzel, şahane. Bu beyaz masa çok buraya uymamış abi. Daha böyle antrasit rengi benim arkada var ya arkadaşlar. Boya rengi. Vallahi çok yakışır. Bir de şu formayı kaldır abi oradan. Onu daha böyle yan bir tarafa asarsan sevinirim. Evet, Fenerbahçeli olmak artık bilmiyorum kader mi değil mi bilmiyorum arkadaşlar da. Yani Fenerbahçeli olmak sıkıntı be Hudutçum. Allah'a emanet, artık 10 yılda şampiyon değiliz. Evet, şimdi Beşiktaşlı geldi. Bak bu kardeşimin ortamı diğerine göre bir tık daha güzel. Neden güzel abicim? Farklı bir mousepad tasarımı kullanmış. Eray kardeşim. Eraycım selam olsun sana. Beşiktaş'ın da birazcık hali kötü ya. Oğlum harbi söylüyorum ya. Ne yapacağız la? Birlik olup Galatasaray'ı devirmemiz <laughs> lazım. Evet. Şimdi arka planını çok beğendim. Harry Potter serilerini koymuşsun buraya. Spider-Man'i kasanın üstüne koymuşsun. Yakışmış. Ortamın çok güzel. Çok güzel. Beğendim. Fena değil. Mesela çekim yaparken kulaklığı buraya koymak yerine arkadan kabloları geçirip ekranın önüne de koyabilirsin ama tabiri caizse güzel bir ortam. Yani fena değil. Daha ne olsun be abi? Değil mi? Mis. Evet, 2 diye bir kardeşim atmış. Böyle laptopu falan varmış. Evet Efe abi setup 4080 Ti. Güzel. i9 yeni nesil kulaklıklar, SteelSeries'ler, RTX 990 Pro'lar, mouse Logitech G Pro, Superlight 2, klavyemi yeniledim. Kargoda kardeşim bir nokta virgül koysaydın çok iyiydi be Efe. Şu an hani zincirleme isim tamlaması yapmışsın. Yeniledim. Kargoda Apex Pro mu var? Yoksa iki klavyeni mi kargoladın? Heh. <laughs> Apex Pro Mini Wireless, cam mouse falan filan. Şimdi Net alırım abi 280. Abi şu an sana şöyle söyleyeyim. Ortam güzel. Keşke bir gündüz çekseydin, güzel olabilirdi. Ben de şu tarz bir klavyeye geçiyorum. Yakında MSI sağ olsun yollayacak bize. Üçleme yapmışsın. Burada Discord'un var abici. Biraz ifşa olabilirsin. Buraya atmasaydın güzel olurdu. Spider-Man üçlü. Sistem çok iyi. Masan çok güzel. Bak açık söylüyorum. Masan çok iyi abi. Niye ince bir tasarım yapmışsın masa açısından? Çünkü 3 ekranın var. Hem ince hem uzun. Çok çok iyi ama birazcık daha upgrade edebilirsin. Ne gibi ortam gibi, kablolar gibi. Hani birazcık daha ortamın iyi, masan güzel. Bir tık daha canlandırabilirsin kardeşim. Tamam. Evet. Bakalım bu kardeşimiz laptop'ta. Laptop'taymış arkadaş. Fortnite oynuyor. Karanlık olduğu için çok bir şeyleri göremiyorum kardeşim. O yüzden birazcık gündüz atarsanız çok iyi olur. Evet. Lua. Lua kardeşimiz bize ne atmış? Ekran kartı 3060. Güzel. İşlemci 5600X. Güzel. RAM 32 GB DDR4. SSD 1 TB. Yani şu an aslında yeterli bir sistem. E-spor tarzında oyunlar oynuyorsan yeterli. Ortama baktığımız vakit reislerim. Abicim iki mouse kullanıyor. Çok iyi. Şurada iki tane klima mı kankam o? Klima kumandası olabilir. Şurada kulaklığı var telefon için. İki tane mousepad geliyor. Belki laptopu da takıyor olabilir. PlayStation'ı ekrana büyük ihtimalle bağlıyorsun. Bilgisayarı da aynı anda bağlamışsın. Şu kablo olmamış reis. Ben bağırsak görmeyi çok sevmiyorum abi. Bağırsak görmeyelim yeter. Mousepad'inde de çok egzotik bir hava var abi. Güzel. Çok iyi. Güzel. İnşallah daha ileri senin olsun. 100 level Suriye setup'ı. Suriye setup'ı nasıl oluyor kanka? Onu anlamadım. Suriye setup'ı yapmış. Şununla alakalı mı acaba PUBG oynuyor? <laughs> Evet, masa çok iyi. Çok severim. Bu tarz ahşap desenleri ve eskiden benim de abi ders çalışma masaları vardı normalde. Hani çalışma masası diye geçerdi. Giderdik böyle falan. Şuraya mutlaka o delik açılırdı. Şu an çok açılmıyor. Hani çok açan var mı ben görmüyorum. Genellikle biz arkaya atıyoruz bütün kabloları ama şu çok harbiden kablo yönetimi için güzel bir şey aslında. Ortamın çok güzel. Sade. Ben sadeliğe çok önem veririm. Bak şu renk çok severim. Odun. Burada neyin var kardeşim? Şurada bir şey gör. Bu ne? Bu çakmak mı şu? Şunu anlamadım. Burada galiba Kur'an-ı Kerim var. Büyük ihtimalle. Güzel. Taha'cığım daha ileri senin olsun kardeşim benim. Furkan 30 FPS canavarı. Normalde kutular masada değil. Ekipmanı soracak olursanız diye masaya koydum. Elimden bu kadar geldi. Umarım beğenirsin. Yengeye selamlar. Furkancığım teşekkür ediyorum. Şimdi evet oyun Fatih'ini koymuş. Aga bak böyle laptoplar koyma. Harbiden benim de böyle bir masam vardı. 2014 yılında Casper bir laptopum vardı. Dark Orbit oynadığım dönemler 2013-2014. Harbiden çok çok güzeldi. Genellikle böyle yukarı kaldırıp ayrı klavye bağlanıyor. Yani laptop oynayanlar genellikle ayrı klavye bağlaması daha mantıklı. Ekran niyetine kullananlar var. Başka bir yere gittiğin zaman da laptop olarak kullanırsın. Güzel abi. Klavyen çok güzelmiş. Mousepad tipik SteelSeries'in o bu uzunlardan gibi duruyor. Rampage mouse'unu görüyoruz burada. Ve ikinci bir fotoğraf daha mı var? İkinci bir fotoğraf daha var. Evet, sol açıyla böyle.
Evet Atatürk. Tam bak şu çok güzel. İnanılmaz güzel abi. Tamam mı? Çok çok güzel olmuş. Bunu arka tarafa asabilirsin yan yerine. Çünkü bak mesela ben de işte motifler asabiliyorum. Hani çok şey asmıyorum ben farkındaysanız duvarlara böyle resim, obje bu tarz şeyleri asmayan birisiyim. Hani ne gibi mesela atıyorum bak burada John Wick var. Bunlar böyle yana daha çok yakışıyor. Çok güzel olur. Daha da güzel ama şu aşırı karizma hocam. Mükemmel. Evet Serdar 14. Abi geldik LOL demiş. Oğlum Google'dan mı aldın lan? <laughs> Serdar vicdanına tüküreyim Serdar. Evet delete user. Bu arkadaş ban yemiş ama ban yemiş niye yemiş bilmiyorum. Abi tipik oyuncular var mesela. Adam salonda. Tamam mı? Ana baba televizyonda oturuyor abicim kısır günü oluyor. Arkadaş sonra annem bir anda sana ne diyor? Ben de böyle çok oynadım bu arada. Dark Orbit'i full salondaki masada oynadım ben. Misafir geliyordu. Yaşayanlar var mı? Beğeni atar mısın? Laptopu tapla tak yatak odasına. Arka balkona, seni balkona atarlar. Annem bir kısır getirir böyle Metin 2 oynarsın. O yüzden bu setuplara bayılıyorum reisim. Kanka sana bakmıştık. Delete user 3 kere atmış. Erkan 16. Erkan 16. İşte sadelik. İşte bu kolonya. Eyüp Sabri Tuncer mi o? Eyüp Sabri Tuncer. Lan bende de vardı içeride. Abi herkes bütün Fortnite'çılar bu klavye oynuyor. Bir de klavyeyi düz koyma yok. Klavye böyle. Yani birisi klavyeyi böyle oynuyorsa bilin ki Fortnite'da böyle triplerle oynar. Kardeşimiz de onun gibi gözüküyor. Sandalyeye bayıldım. Ben de eskiden bu tarz sandalyede otura otura basurum azdı kardeşim. Dikkat et. Murat 18. Evet yenilerden geliyoruz. Murat 18 çok siyah bir yapı yapmış. Mousepad'i de çok siyah bir yapıda. Klavye siyah. Bak işte bu. Yapıyorsan zaten kombin bir olmalı. Böyle cennet mahallesi gibi değil de bir. Ahmetciğim tebrik ediyorum. Muratçım. Çok güzel bence. Çok güzel. Sade. Kablolar da çok fazla gözükmüyor gibi. HyperX bir mikrofonum var. Tarzını çok beğendim abi. Evet İlkay 17. Yıllardan beri bizi takip ediyor. Üniversite sınavına girdi. Liseye miydi? Üniversitede olabilir. 17 ise bu çocuk üniversiteye mi girdi lan? Oğlum bu çocuğun yaşını güncelleyelim. Sen bize yazarsın. Şimdi gördüğüm kadarıyla laptopu var. Laptop ortamın güzel kardeşim. Dediğim gibi şu kabloları arkaya at. Kabloyu arkaya atıyorsun. Emir 18. Vay MSI diyorsun. Ekran MSI. Fatih abisinden görüp almış. SteelSeries görüyorum. Şurada evet güzel V2 modelinden var galiba. 3060 da olabilir. Yazmış mı bu arkadaş? Yazmamış. Emir'cim güzel beğendim. Kaan bu ne lan? Hocam bir saniye. Bir müziği keselim. Hocam bu ne lan? Oğlum bu ne lan bu? Lan bu Google'dan alıntı değil gibi de duruyor ha. Kaan kardeşim. Öğrenci yurt evi mi kardeşim? Hani tamam ütüden makarna yapmayı gördük. Ütüden tost yapmayı gördük kardeşim de. Gözünü seveyim bu ne lan? <laughs> Ağam bizde eğlenir. Aşağısı zaten <laughs> <laughs> Eminönü Mısır Çarşısı kardeşim. Aşağısı mısır lan bu ne lan? Dur. Heh. Bu kardeşimize gelelim şimdi. Arkadaş masayı ütü masası yapmış. Bu biraz Google alıntısı gibi. Şu kutudan sanki değil gibi de duruyor. Bu arada benim böyle ekranım vardı. Hala durur, hiç atmam. Metin 2 dönemlerini <laughs> full oynuyordum. Oğlum bunlar var ya, troll mü değil mi? Bunları Google'dan girip bakmak lazım. Abi çok iyi bak, setup videolarınızı bekliyorum. Hatta bir tane daha var. Ha şu. Bunları göstermemiştim. Finlandiya'dan selamlar. Vay, Finlandiya'dan izliyormuş arkadaş bizi. Abi seni 1. bölüm 7. sezondan beri takip ediyorum. Five Live döneminde de sizin malikaneye gelip alım var mı diye sormuştum. Ama en azından seninle canlı bir şekilde konuşmuştum. Beni çok mutlu etmişti. Kardeşim adamsın. Ekran kartım GTX 1650 Ti. İşlemci Ryzen 5 4000 serisi, 500 klavye falan. Bu arada tarzını, mekanına bayıldım kardeşim. Bak kulaklığı nereye koymuş abisi gibi? Ekrana. Laptop yerine sen ne yap biliyor musun kral? Söyleyeyim sana ne yapacağını şimdi. Jaytax. Ekran al. Bütçen yetiyorsa ekrana, laptopu ekrana bağla. Ortamını çok beğendim. Masan çok güzel. Tarz. Bu sağ taraf güzel. Ofis mi burası bilmiyorum. Bir ofis vibe'ı var. Vibe'ı var. İnşallah öyledir. Anıl 16. Oğlum Anıl 16 direkt çekim yapmış. Helalsin lan. O ne oğlum arkada AWP MAVP. Galatasaraylıymış kardeşim. Evet, bir Galatasaraylı kardeşim. Vay. Kardeşim benim. Evet güzel. Anılcım teşekkür ediyoruz çekimlerinden <laughs> dolayı. Evet. İşte aranan bilgisayar. Çöp bilgisayar gelmiş. Güzel. Jokes, evet size bakmıştım ben. Bak bu ortamlar çok güzel. Şöyle ışıklandırmalar tadında olduğu zaman ışıklandırmalar çok çok güzel oluyor abi. Bak çok çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar bir kapı çaldı, kargo geldi galiba, geliyorum. Abi bu tarz bir seriyi başlatıyorum, tamam mı? Videoyu bitirelim. Güzeldi. Biz Oyun Fatih'inde de yapıyorduk. Şimdi bu kanaldan devam edeceğiz abi. O yüzden Oyun Fatih kanalına mutlaka gelin. Kayıt olun ve turnuvalar olacak. Yakında Fortnite turnuvamız var. Yarın mouse, klavye, işte şirketlerle sponsorluklar arkadaşlar yapıyoruz. CS turnuvalarımız olacak. Ölüm maçları ve bunun yanı sıra arkadaşlar 5M'de de turnuva yapacağım. Evet. Beşli ekipler halinde arkadaşlar Madde X turnuvaları yapacağız. Ödüllü ve sizlerle birlikte bunlar spikerlik şeklinde olacak. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum abi. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bütün oyun severler, eskiler, eskileri severler ve yenilikçi olanları bu kanala bekliyorum abi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.